Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin T V'den herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yirmi yedi Ocak Cumartesi ve yirmi sekiz Ocak Pazar karşılaşmalarını değerlendirmek için karşınızdayım. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben Editör Bay Joker, sizler için dilim döndüğünce karşılaşmaları yorumlayacağım. Kafanıza yatarsa, sizin de fikirlerimiz uyuşuyorsa o şekilde e, kupon ve kuponlar çıkarma ihtimaliniz yüksek. E, can kulağıyla dinlerseniz, kalem kağıdı elinize aldıysanız ve kanalıma abone olduysanız, e, hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce ilk etapta skor sorusunu sormak istiyorum. Marsilya Monaco maçının cumartesi günü skorunu bilen e, beş kişiyi V I P grubuma dahil edeceğim. Tek yapmanız gereken şey Marsilya Monaco skorunu yorumlar kısmına yazmanız ve beklemeniz. Değerli dostlar, bildiğiniz takdirde biz sizlere ulaşacağız diyeceğim. <clears throat> İlk maçımıza geçelim. Antalya Pendik. Pendik biliyorsunuz e, muazzam transferler sonrasında güzel çıkışa geçti. Muazzam derken Umut Nayır katkısını veriyor. Thiam zaten ligimizin üstünde bir futbolcu olduğunu her geçen gün kanıtlıyor. Kasımpaşa gibi zorlu bir ekibi de kendi evlerinde, Beşiktaş'ı da kendi evlerinde e, dörder ve üç iki karşılaşma üç iki şeklinde değerlendirdiler. E, kazandılar. Alanyaspor'da Fatih Tekke takımı biraz rayına oturttu gibi görünüyor. Onlar da Hatay'da deplasmana bir bir kaldılar. İçeride Rize ekibi zorlu bir ekibi yenmeye başarmışlardı. Bu da göz ardı edilmeyecek bir istatistik e, olarak gözü çarpıyor burada. Siz de belki alacaksınız ama en ideal tercih burada karşı gol var olacak. bir elli gibi muazzam oran var. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. iki buçuk üst baremi de aşılacağını düşünüyorum. İki takımın da oyununa bakarsak eğer. iki buçuk üst oranı da bir elli yedi. yedi puanlık bir e, fark var. E, şöyle de yapabiliriz. Karşı gol var. iki buçuk üstü de değerlendirebiliriz. Tam bu maça cuk diye oturacağını düşünüyorum. Pendik ne olursa olsun gol atacaktır. İki taraftan biri zaten iki gol attığında diğerinin onu tamamlaması e, çok olası duruyor. Aslında gözümde şu maça bakınca e, canlanan skor ise iki iki görünüyor. Bakalım cumartesi göreceğiz neler olacak. E, izlenebilecek karşılaşmalardan biri olarak e, görüyorum ligimizde.
O maçı da kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Almanya'ya uzanıyoruz. Bayer Leverkusen kendi evinde Mönchengladbach'ı ağırlıyor. Bayer Leverkusen sonda e, ne yaptı? Deplasmanda birden iki yapmayı başardı. Leipzig karşısında üç iki kazanmayı bildi ve Augsburg karşısında da kazandılar. Yani son iki dört karşılaşmalarını kazandılar. E, müthiş formlarına devam ediyor. Golcü takımlar sadece Augsburg deplasmanında tek golde kazandılar. E, Mönchengladbach tarafına gelirsek ne olursa olsun onlar da en beğendiğim takımlardan biri. İlk yarı gol atma potansiyeli çok yüksek. Maçı iki buçuk üste götürüyor falan. Stuttgart'ı kendi evlerinde üç bir yendiler. Ama maalesef Augsburg karşısında kendi evlerinde iki bir maalesef yenilgiye uğradılar. Onu telafi edecekleri bir karşılaşma değil çünkü yani billuru büyük olan bir takım Bayer Leverkusen. Onu yenmek gerçekten zor. Ama karşı gol var oranı kafanıza yatarsa bir elli bir gibi orandan değerlendirebilirsin. Bu karşılaşmada oturacak ideal tercih iki buçuk karşı gol var oranı e, çok muazzam duruyor. Bayern Mönchengladbach bu sefer ilk yarı gol atması bahsi çok zor. Aslında şöyle bir durum da var. E, yedi elli yedilik bir oran açmışlar. Acaba Mönchengladbach'ın bir golüne ne veriyor? Şu an çok merak ettim. Hemen onun oranına gol, e, göz atalım. Deplasman sıfır buçuk üst oranında e, küçümsenmeyecek bir oran bir kırk iki, bir kırk iki gibi bir oranı var kuponlarda. İşte oran tamamlamaya e, gidersek alabiliriz ama en ideal tercih burada iki buçuk üst olacak. Kafanıza yatarsa bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız çok mutlu oluruz. Ee, bir zorlu karşılaşma. Ee, Milan kendi evinde Bono'yu ağırlıyor. Beraberlik baremleri falan açılmış karşılaşmaya enteresan şekilde. Oran analizi yaptığımızda bunu görüyoruz. Ee, ev sahibinin kazanması çok muhtemel. iki sıfır, iki bir bandında bir karşılaşma bekliyorum. E, son dört karşılaşmalarını kazanan bir Milan. E, Sassuolo'yu bir sıfır, Empoli deplasmanı üç sıfır, Roma'yı kendi evinde üç bir, Udinese deplasmanında üç iki. Son dakikalarda atılan gollerle e, kuponumuza getirmişti. O şekilde e, çıkışını devam ediyor. Net yani kazanır oranı bence herkese yeteceğini düşünüyorum. bir elli bir gibi oranı var. Bunu siz de alacaksınız biliyorum. Kafamıza en çok yatan karşılaşmalardan biri ama şöyle bir e, ek yapayım ben de o zaman farklılık olsun. dört buçuk altında bir bir yetmiş oranı var. Yani karşılaşmada beş gol çıkacağını zannetmiyorum açıkçası. Kafanıza da bu şekilde yatarsa deplasman ekibinin gol atmasında çok zor olduğunu düşünüyorum. Karşıtı gol yok. Bir seçeneği oranına bakacağım. Bulabilirsem bir doksan yedi kafanıza yatarsa o şekilde de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Ve gelelim skor sorusunda sorduğumuz karşılaşmada ben neler bekliyorum. Ee, ev sahibinin bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum karşılaşmada. Sürpriz bir sonuçta sizlere de burada söyleyeceğim.
Karşılıklı gol var. Herkesin kafasında canlanan koskoca mazi benim kafamda da canlandı. Monaco gol yemesi çok olası. Çok basit goller yiyor açıkçası. Ve son iki karşılaşması karşılıklı gol var oldu. Kendi evinde Reims'e de üç bir mağlup oldu. O yüzden kendi bir kırk bir oranı çok muazzam duruyor. Kafanıza yatarsa karşı gol varı değerlendirebilirsiniz. Benim aykırı tahminim ise yani bu maç birden iki falan olma ihtimali çok yüksek. O yüzden ilk yarı bir, iki altmış dört gibi risk tercih tek bahis şeklinde size önerebilirim. elli yüz baremleri arasında kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Akabinde ilk yarı karşı gol var da çok olası duruyor. Yüksek oran kovalayanlar çıtırdan otuz kırk baremlerde deneme yapabilirler. Cumartesi kafalarına yatarsa cumartesi bu şekilde sonlandırıyoruz. Bir kupon çıkarmam gerekirse eğer e, Bayer Kuzen iki buçuk üst, Milan kazanır. Cumartesi günü kuponumdur, kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çat çut deyip geçiyorum pazar gününe. yirmi sekiz Ocak pazar günü de sizler için bir iki yedi tane karşılaşma ayarladım. E, çıtırdan onları değerlendireceğiz. Kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki son dakikada Başakşehir Fenerbahçe'ye karşısında mağlubiyete uğradı. Başakşehir'in iki tane kırmızı kartı var. Maçın seyrini değiştirebilir mi? E, sağ forvet ve ki e, değiştirebilir ama bence yüksek oran açtıkları için Avrupa'da özellikle bir yirmi beş gibi bir oranı var. Bu maçın berabere bitme olasılığı da çok yüksek. Avrupa'da oynayan dostlar için sıfır ikisini öneririm. Bir, e, yurt içinde bir yirmi beş ama bu Avrupa'da bir kırk bir kırk beş bantlarını bulabileceğini düşünüyorum. Kafanıza yatarsa Avrupa'da oynayan arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilir. E, aykırı tahmin olarak ilk yarı iki üç yirmi gene riskli tercih seven değerli dostlarımız için e, öneriyorum. Kafanıza yatarsa üç yirmi oranını riskli şekilde deneyebilirsiniz. Ben maçın Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. iki altmış gibi bir oranı var. Konya düşüşlerde, yerlerde e, debeleniyor. Gerçi e, İstanbulspor karşısında deplasmanda sıfır sıfır kalması hezimettir Konya için ama işte kendi evinde Antalya'ya berabere kaldı ve Gaziantep kendi şu an dışındaki takımlarla beraberlik e, çıkarabiliyor. Ama Başakşehir onun dengi bir takım değil ama işte kırmızı kart olayları da var ve Konya on dokuzuncu sırada çok zor bir karşılaşma aslında bizleri bekliyor. Bakalım neler olacak. Pazar günü hep beraber göreceğiz. Risk tercihlerden kafasını tutarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve günün pazar gününün skor sorusuna da gelirsek Lazio Napoli karşılaşmasının skorunu bilen en az iki dostumuzu da V I P grubuma dahil edeceğim. Tek yapmanız gereken şey yorumlar kısmında e, Lazio Napoli'nin skorunu bilmek. Yani bu skoru bilen arkadaşın e, başımızın üstünde yeri var. V I P gruplarımıza dahil edecek. Çok zorlu bir karşılaşma. E, tabii ki de Lazio kendi evinde Favori Lazio deplasman takımı. Açıkçası deplasmanlarda iyi işler yapıyor. Derbi olarak da kendi evinde Inter'e iki sıfır kaybetmişlerdi. Inter'e kaybetmek bu ligde gayet normal. E, Lecce'yi zor da olsa kendi evinde bir sıfır mağlup ettiler. E, aykırı tahmin olarak şöyle, hani evet Lazio kazanır ama bu karşılaşmada beş gol çıkmayacağını düşünüyorum. En riskli tercihimi en başta vereyim. dört buçuk alt bir seçeneği iki elli gibi bir orandan muazzam duruyor. Bu karşılaşmanın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. Bir tarafa kayarsa belki Napoli'ye de kayabilir. E, ama benim favorim bu karşılaşmada Lazio. E, çok hazimete uğrattı. Çok kayıplar verdik Lazio karşısında ama bu sefer kazanabiliriz. Yani riskli olaraktan bu şekilde değerlendireceğim. İsterseniz direkt Lazio galibiyetini de alabilirsiniz. Ve günün skoru bu karşılaşmayı değerlendirin. Kafanıza yatarsa bu şekilde, sizin fikirlerinize de uyuşuyorsa bu şekilde değerlendirme altına alabilirsiniz. Siz de en güvendiğiniz bahisleri yorumlar kısmına yazarak e, bizlere eşlik edebilirsiniz. Diğer arkadaşlarımızı bilgilendirebilirsiniz. Bizim sizden öğreneceğimiz çok şey var. Sizlerin de nitekim bizden tecrübelerinden faydalanabilirsiniz. Kafanıza yatan tercihleri veya benim beğenmediğim tercihleri e, yorumlar kısmında belirtirseniz biz de o şekilde daha dikkatli olmaya özen göstereceğiz dostlar. Bunu da buradan söylemek istedim. Evet, Karagümrük Rize. Karagümrük yerlerde sürünmeye devam ediyor. Ankara Gücü deplasmanında da iki sıfır mağlup oldu. Fatih Karagümrük Başakşehir bir bir kalmaları başarıdır. Beşiktaş'ta da üç sıfır deplasmanda kaybetmeleri gayet normaldir. E, Rize'ye de gelirsek onlar da şu an hatta ben videoyu çekerken Trabzon'da altmış birinci dakika sıfır sıfır devam ediyor. Alanyaspor deplasmanda mağlup oldular. Adana'yı kazandılar. Aslında tam bir beraberlik karşılaşması ama ben bu sefer zincirlerini kırabileceğini düşünüyorum Rize'nin. Teknik direktörüne de güvenim olduğu için Rize kazanır tercihim olacak. Aykırı bir tahmin iki elli orandan değerlendirebilirsiniz. Ekstra ideal tahmin olarak da ilk yarı beraber bitme olasılığını çok yüksek görüyorum. bir altmış dört orandan da kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirebilirsiniz ligimizdeki bu karşılaşmayı. Gelelim Fenerbahçe Karagümrük karşılaşma. Bu karşılaşmayı neden alalım? Fenerbahçe gol yollarında e, zorluk çekiyor. Zeko, Deko, Zeko ne, neyse e, formunda olmadığı zaman olağanüstü goller kaçırıyor. Maalesef e, takımını sırtlayamıyor. Epeydir. E, kanatlarda işlemeyindi. Tadic, e, Cengiz ve İrfan gününde olmayınca zaten Fred'in sakatlığında Fenerbahçe çöküşlerde. E, Ankara Gücü on bir otuz gibi bir oran açmışlar. Yani Ankara Gücü kaybedebilir ama bu karşılaşmada çok gol olmayacağını düşünüyorum. Yani dört buçuk alt bire bile girilmez bu karşılaşmada. Bu karşılaşmadaki tercihim iki buçuk alt olacak. iki yirmi altı gibi bir oranı var. Kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Yani üç gol çıkması çok zor çünkü Ankara Gücü de çok gol yiyen bir takım değil. En son karşılaşması üç hafta önce Kasımpaşa kendi evlerinde üç bir yemişler. Onun haricinde yani Atıyorum onuncu ayın on birinde dört sıfır Antalya mağlubiyetleri var. Onun haricinde genelde maçları hep alt bitiyor. Fenerbahçe'nin de ayaklarının e, formda olmadığını düşünerek bu karşılaşmanın bu riski pazar günü değerlendirebileceğini düşünüyorum. Hatta pazar günü kupon tek şekilde Fenerbahçe e, Ankaragücü karşılaşmanın iki buçuk altı olacak. Kafanıza yatarsa tek şekilde kupon şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşma hakkında başka da bahise girmem. Yani ama illa da ideal bir tercih istiyorsanız karşılıklı gol yok. bir kırk sekizden de değerlendirebilirsiniz veya handikap e, sıfırı da deneyebilirsiniz. Fenerbahçe'nin tek farklı galibiyeti de olasıdır. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Evet, Fenerbahçe'yi de değerlendirdik, Rize'yi değerlendirdik, Başakşehir'i değerlendirdik, Napoli, Lazio'yu değindik ve son iki karşılaşmamıza geliyoruz. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zillerini açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hedefimiz artık şu üç bin abone bir an önce olmak değerli dostlar. Inter Fiorentina, bu da tam bir Şampiyonlar Ligi karşılaşması. Bol gollü geçmesini beklediğim karşılaşmalardan biri. Yani çok değişik oranlar açılmış karşılaşma hakkında. Şöyle skorları göz önüne aldığımız zaman yani burada aslında riske neden gidilmesin? Yani <clears throat> ilk yarı siz zaten Inter kazanır direkt alacaksınız. Ben aykırı bir tahmin söylemek istiyorum. İlk yarı Inter kazanır iki yirmi iki gibi bir oranı var. Kafanıza yatarsa bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Inter'e anlatılacak bir durum yok. Fiorentina maalesef eski günlerini iade etmekten başka bir şansı yok. Bu dereceyle kendilerinde iki iki kaldılar. E, Sassuolo'ya bile deplasmanda bir sıfır yenildiler. Tek başarısı Torino yani zorlu bir <laughs> ekip. Onu da tek farklı e, kazanmışlar. Inter'e gol atması da çok zor. İdeal tercih olarak da size karşı gol yoku öneriyorum. Onun oranını da hemen bakalım. bir yetmiş dört gibi bir muazzam oranı var. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Farklı alternatifleri sunmaya özen gösteriyorum çünkü ideallerini zaten bütün kanallardan dinliyorsunuz. Bu videoyu tam ne zaman atacağımı kestiremiyorum. Ee, Cuma günü öğlende mi atarız artık, Cuma akşamı belli olmaz. Yani hiçbir kanaldan hiçbir şekilde tüyo almadım. Kimseye de bakmadım. Ee, kendime inandığım şekillerde değerlendirme yapıyorum. Ve gelelim son karşılaşma Atletico Valencia. Her ne kadar e, derbide dense aslında derbilikten çıkan bir sonuç. Çünkü Çünkü Atletico Madrid e, dördüncü sırada, Valencia yedinci sırada can çekişiyor. E, şöyle baktığımız zaman da tabii dokuz puan fark var. Hayatta her şey olabiliyor. Bir anda bakarsınız üç maç kaybettiği zaman Valencia'da kendini beş ve dördüncü sıralarda bulması çok olası açıkçası. Ama ben bunlara tabii ki de gelmem.
Evet, bir aykırı tahminim dört buçuk alt bir bir elli sekizden Aktin kazanmasını bekliyorum. Bu karşılaşmada beş gol çıkması çok zor. Yani karşı gol var tercihi burada ne kadar değerlendirilebilir bilemedim ama bu karşılaşmada riske atmaya değer diye düşünüyorum. Karşı gol yok oranına bir tıklayalım bakalım. Karşı gol var yok oranı bir altmış iki, karşı gol var oranı bir altmış dokuz. Büyük maçtır. Atabilir mi? Atabilir. Yiyebilir mi? Yiyebilir. Hiç belli olmaz. Ama Akıntı Vahdettin net bir kazanacağı karşılaşma. Aykırı tahmin olarak da ilk yarı biri düşünebilirsiniz. Hemen onun oranına bakalım. Risk oranı karşılıyor mu? Kuponlarımıza aman yakmayalım. Pazar günü, cumartesi günü kazanmak güzeldir. Bu keyfi umarım yaşayabiliriz hep beraber. seksen bir oranı var ilk yarı kazananların. Daha da riskli isteyenler sıfırdan bir şöyle otuz kırk lira atabilir. Ama ben ilk yarıdan e, bu maçın bitebileceğini düşünüyorum açıkçası. Aklıma ateşi de zor. Barcelona her ne kadar formlu olsa üçüncü sırada da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Girona hala ligde lider enteresan şekilde. Onlar da bizi kupada yaktılar maalesef dün. Yani ilk yarıdan üç tane yemelerini kimsenin bekleyeceğini sanmıyorum ama ilk yarı bir buçuk üst denenebilir miydi? Onu da bilemedim. Çok fazla yoğunlaşamadık açıkçası. Kazanları çok daha kolayımıza geldi açıkçası. Evet, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız bir sonraki programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Ee, sizlerin kazanmasına e, vesile olmak için bu ekran karşısına geçiyoruz. Kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu edersiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.